Dünyanın en büyük kargo uçağının üreticisi olan Antonov'un C E O'su yeni projelerinde Türkiye ile çalışmak istediklerini açıkladı. Ukrayna merkezli şirketin var olan kargo uçaklarından daha büyük bir uçak yapmayı planladığı, bunun için de Türkiye ile birlikte hareket etmek istediği öğrenildi. Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmytro Kuleba, C N N Türk yayınında konuyla ilgili şu ifadeleri kullandı. Şimdi daha cesur projeler başlatmak istiyoruz. Türk ve Ukrayna teknolojilerinin bir arada kullanıldığı projeler. Bu küresel anlamda da rekabetçi projeler olacak. Uçak üretimi yapan dünyaca ünlü bir şirketimiz var. Türk ortaklarımıza bir öneride bulunduk. Üret ve uç. Yani sadece uçaklarımızı satmaya çalışmıyoruz. Antonov şirketinin C E O'sunun göreve başladıktan sonra ilk dış ziyaretini Türkiye'ye gerçekleştirmesi de oldukça önemli. Antonov Yönetim Kurulu Başkanı Alexander Loss, ilk resmi ziyaretini Türkiye'ye gerçekleştirdi. Görüşmelerde, ortak işbirliği ile ilgili konular görüşülürken, bu işbirliğinin yalnızca hava projeleri ile kısıtlı kalmayıp savunma alanının tamamını kapsaması ele alındı. Türkiye daha önce Akıncı İHA'larının motorlarını Ukrayna'dan almaya başlamış, Ukrayna ise Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın Ukrayna ziyaretinde Türkiye'den bir parti daha İHA alma talebinde bulunmuştu. Görüşmeler sonunda temasların sürdürülmesi konusunda mutabakat sağlanırken önümüzdeki hafta Antonov işbirliği ve savunma işbirlikleri üzerinde detaylı bir takvim ve yol haritası çıkarılması için Ukrayna'dan üst düzey bir heyetin Türkiye'ye gelmesi bekleniyor.